Öncelikle kağıdımızı kare yapmaya çalışıyoruz.
Arkadaşlar biz şu anda bardak yapacağız. Yanımda bir arkadaş var. Arkadaşlar çok güzel bir bardak olacak. Şimdi ona bırakıyorum ve o size anlatacak nasıl yapılır.
İlk önce kağıdımızı şöyle katlıyoruz.
Güzel bir şekilde bakın.
Şöyle böyle tam kare üçgen olacak şekilde katlıyoruz. Sonra burada artık kısım kalıyor. Ne yapalım? Bunu da atalım.
Arkadaşlar siz burada makas kullanabilirsiniz. Bizim evde makas olmadığı için arkadaş tükürükle şey yapacak.
Tükürükle yapmaya gerek yok aslında. Tükürük de iyi bir taktik ama dişler de iyi bir taktik. Tırnak da var. Ama en iyisi tırnak. Şimdi kağıdımız kare oldu. Sonra kağıdımızı böyle üçgen olacak şekilde katlıyoruz yine. Sonra şu köşeyi bu köşe üstte kalacak şekilde şu köşeyi şöyle tam yanına getiriyoruz. Ve bunu da tam üstünde aynı olacak şekilde koyuyoruz. Sonra şu üstte iki tane kağıt kalıyor. Birini böyle, birini de böyle koyuyoruz. Ve bardağımızı yapıyoruz.
Arkadaşlar içini de göstereyim sizlere. Arkadaşlar bununla 2-3 kere su içebilirsiniz. Ama arkadaşlar benim ya arkadaşın dediğine göre arkadaşın hocası kuru fasulyeymiş bunun içinde.
İçinde kuru fasulye bile yiyebilirsiniz.
Pek inandırıcı değil.
Kuru fasulye bile yiyebilirsiniz yani. Size tavsiyem bizi seçin.
Arkadaşlar Arkadaşlar eğer abonemiz çoğalırsa size arkadaş çok güzel bir hikaye anlatacak. Tabi abone çoğalma şartıyla, çünkü 10 dedi. Bir de arkadaşlar şey yapacağız. Çift gemi. Görüşmek üzere, bay bay.